Her zaman olduğu gibi demirlerin birikmesini bekleyeceğim. dokuz oldu. Rakibimiz hangi, e, hangi takım? Ee, kırmızı galiba. Evet, yanlış bilmiyorsam kırmızı. Hemen şöyle. Tamam, düştü düştü. Hayır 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 hayır. Tekrardan geliyor. Ben de tekrardan gideyim. Yukarı doğru çıkıyor. Ben de yukarı doğru çıkayım. Şöyle bir tane vuralım. Peşimizden geliyor mu? Gelmez olur mu? Hemen şöyle atlayalım. Şöyle. Ne oluyor be? Ee, bir tane daha demir çıkarsa elmasa da geldik. Tamam. Dört tane elmas var. Kılıç neyle geliştiriyordu? Kılıç kaçtı? Keskinlik dört. Tamam. Bas. Buradan sonra belki sarıya, belki ee, yeşil mi o? Turuncu. Turuncuya gideceğim. Turuncu sıkıntı gibi. Biraz sıkıntı oynuyor gibi. Arkama falan bakayım. Arkam falan da iyi. Kimse yok. Güzel. Aha, sarı geliyor. Neyse, sıkıntı yok. Biz de elmas set oluruz. Yani yapacak bir şey yok. Burada bana bir bomba falan atmazsa tamamdır, iyidir. Atmadı gibi. Planlar değişti. Hemen şöyle elmas set. İnci, invis jump speed. Hemen şunu boşalt. Acil. Acilinden bundan al. Ee, iksirlerin birini unutmuşum. Gayet iyi. Ee, gelen mi var? Ee, hiç şüphesiz gelen var. Ee, şunu şöyle. Tamam, güzel. İkisini de fail yapmış oldum bu sayede. Birbirlerini kovalasınlar şimdi. Artık herkes kırıldı. Gayet iyi. İyi ki set olmuşuz. Belki adamlar iyi oynuyor. Belki kötü oynuyorlar. Bilemem. Hemen şuradan koruma geliştir. Ee, adamla birebir kaldık. Ve hayır ama o olmuştu. Hayır, o oldu ya. O attığım bomba tuttu. Ama oyun saymadı. Hemen koruma falan geliştirecek. Aha, kazandık. Önceki oyunda rakibimizin koruma falan geliştireceğini düşünmüştüm ama rakibimiz düştü. Ve oyunu kazanmış olduk. Neyse, şimdiki oyunumuza odaklanalım. Rakibimize bakalım, pembe. Ee, gelmiyor, tamam. Hayır, düşme ama adama şimdi bedavadan yol yaptım. Yarısına kadar yaptım şimdi. Gelse kırsa beni. Tamam yani. Pembe biraz sanki oynamayı bilmiyor. Bu bizim için bir avantaj. Hemen sonraya gidip ortayı toplarım pembe bitirdikten sonra. Benim bloklar, bende pink mi var? Bende bir şeyler var arkadaşlar.
Bende bir şeyler var. Hemen elmasa gideyim. Elmasa da geldik zaten. Tamam. Hazır gelmişken ortayı da toplayayım. Orta kimseye kalmasın. Tekrardan set olsam mı olmasam mı kararsızım. Olayım çünkü ben e, turkuazım. Turkuaz olduğum için set olduğum fazla gözükmüyor. Belli olmuyor. Bakın mesela. Hala benim setsiz sanabilirler. E, kime gideceğim? Kime gitsem kararsızım şu anda. Biraz da malzemem yok açıkçası. Gelen var. Hani nereye gidiyorsun? Anlamadım ki sen nereye gidiyorsun? Vuramıyorum. Niye? Oha. Ne oldu az önce? Benim internetimde mi sıkıntı var? Anlamıyorum ki. Gözükmüyor da bir şey yani. Hedefimiz belli oldu. Mavi. Maviye gideceğiz, kıracağız. Bu kadar basit. Zaten mavi elenmiş. Tamam. Ne haber? Pembe. İyi misin? Umarım iyisindir. Hemen pembeyi kırdık. O da bana gitsin ya da gitmesin. Hemen şöyle engel olmak için. Evet. O, o, o bu tarafa doğru gelir. Bir ok alalım, yay alalım. Belki vururuz. Hemen şöyle e, şöyle yapalım. Ya da koruma geliştireyim. Geliştiremiyorum. Güzel. Adam gelmiş bile, güzel. Ben bomba atacaktım ama gelmiş bile. Ee, şöyle. Altınları harcamayacağım. Büyülü yay alacağım. Zaten mavinin buradan da ortaya geçeriz. Sıkıntı yok. Biraz da şey alırız. Elmas alırız. Pembe ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz. O bomba niye tutmadı? O bomba nasıl tutmadı? Tuttu da ben bilgisayardan dolayı. Şöyle yapalım. Hızlı yol da bilmiyor sanki. Bu sefer gittin. Tamam, güzel. Sen beni kırmıştın. Ben senden öcümü aldım. Benim için sıkıntı yok. Ve dört tane de bize şey bırakmış. Armağan bırakmış. Teşekkür ediyorum. Daha fazla gelişmiyorum. on altı tane ben nereden bulacağım? Buradan çıkar belki. Ee, oldu tamam. Koruma kaç olacağız? iki mi üç mü? Ee, sarı da onu kırıyor. Kırdı artık. Koruma dört yüz, evet. Neredeyse dokunulmaz gibi bir şey olduk şu anda. Şöyle güzel bir yay alalım. Eskisini Ender sandığıma atayım. Buradan sonra ortaya geçeceğim. Ben garanti oynamayı seviyorum. Normalde dalardım ama uzun süredir video çekmediğim için direkt garanti oynayacağım. Garantinin ne demek olduğunu biliyorsunuz. Ortaya toplayacağım öyle. Karşıya geçeceğim ama bomba falan atar mısın? Atar mısın bilemiyorum. Hemen şöyle üst üçlümüzü alalım. Şöyle içelim. Merhaba arkadaşım. Tahta kılıçla hani sen nasıl oynuyorsun bilmiyorum ama kazandık. Videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok makbule geçeceğini bilmenizi isterim. Ben Ali. Görüşmek üzere.